Ve hadi bakalım şekil zeminle devam edelim. Arkadaşlar dikkatin verildiği yer şekildir. Geriye kalan her şey zemindir. Mesela siz şu an e, bana odaklandınız diyelim ki. Bana dikkatinizi verdiniz. Ben sizin için ne olurum? Şekil olurum. Konu ya da slide ne olur arkadaşlar sizin için? Zemin olur. Ya da mesela slide hazırlarken önemli yerlere hani puntoları büyük yazmamız, farklı renkle farklı karakterde yazmamız, dikkatin oraya toplanmasını istediğimizi mi gösterir? Evet, orası ne olur bizim için? Şekildir. Geriye kalan yazılar ne olur ise zemin olarak nitelendirilir. Ya da gençlik mesela bir konsere gittik. Hayranı olduğunuz bir şarkıcı var mı acaba? Mesela var. Benim bütün öğrencilerim bilir. Ben Yalın hayranıyım arkadaşlar. Yalın'ı çok seviyorum. Ve her konserine giderim. Bir bakıma en ön sıralarda diyelim ki Yalın'ı dinliyorum. Ve direkt e, dikkatimi Yalın'a veriyorsam. Yalın benim için ne olur arkadaşlar? Şekil olur. Geriye kalan şarkılar ya da müzisyenler vesaire ne olur gençlik? Tabii ki zemin olarak nitelendirilir. Ya da bir gölgeleme sorusu gelmişti hatırlayın. Öğretmen gösterişli bir kolye takarak derse geliyor ve öğrenciler kolyeye bakmaktan dersi dinleyemiyor. Algı yasalarıyla ilişkilendirirsek kolye bizim için nedir? Evet, dikkatin verildiği yerdir. Yani şekildir. Öğretmen ise ne olacak haliyle? Zemin olarak nitelendirilecek, unutmayacağız. Arkadaşlar Ö S Y M şekil zemini yani diğer ismiyle figürü fonu seviyor, haberiniz olsun. Ve sonraki videoda devam edelim. Görüşürüz.